Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Evla İrem Genç, Matematik Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. I E E E GTÜ ailesine iki bin on dokuz iki bin yirmi döneminde yapılmış olan tanışma toplantısıyla katıldım. Bir sene boyunca Matematik Komitesi'nde aktif bir şekilde rol aldım. Komitemizin düzenlemiş olduğu AppMed, Finans Zirvesi gibi etkinliklerde organizasyon ve etkinlik aşamalarında görevler aldım. Aynı zamanda I E E E'nin bu dönem gerçekleştirmiş olduğu yedinci Bilim ve Teknoloji Günlerinde görev aldım. Bu süreçte kendimi, e, birçok alanda geliştirme fırsatı buldum. Ekip çalışması bilinci, takım ruhu, organizasyon planlaması gibi. I E E E ailesinde edindiğim bu tecrübelerle beraber Matematik Komitesi Başkanlığı'na adaylığımı koyuyorum. Matematik Komitesi geçen dönem oldukça gelişti ve birçok etkinliğini geleneksel hale getirdi. Finans Zirvesi, AppMed, Java for Data Science gibi gelenekselleşmiş etkinliklerimizi bu dönemde devam ettirmek istiyorum. Aynı zamanda geçen dönem bazı sebeplerden gerçekleştiremediğimiz yapay zeka temalı DeepCon etkinliğimizi bu dönem gerçekleştirmek istiyorum. Yine komitemizin düzenlediği I N G Bank gezisi gibi staj ve bölümümüzü bitirdiğimizde iş imkanı sağlayabileceğimiz şirketlere gezilerimizi devam ettirmeyi düşünüyorum. Etkinliklerimize katılan konuşmacılardan ve, e, şirket gezilerimizde görüştüğümüz kişilerden R ve Python programlama dillerinin matematikçiler için ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Bu programlama dillerini öğrenmek amacıyla eğitim etkinlikleri düzenlemek istiyorum. Bu yapacaklarımın arkadaşlarımın kariyer hayatlarında, e, çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Son olarak I E E E ailesine, başta Gizem Özgü olmak üzere ve yönetim kuruluna teşekkür ederim.